Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EditörFil'le e, oyun oynuyoruz. Şu an hepsimiz e, o karşı takım da tanıdık, bizim takım da tanıdık. Gruptan özel oyun açıyoruz. Şimdi birazdan Editör Fil'e de soracağım yayınlayabilir miyim diye. İzin vermezse sileceğiz mecbur. Ben şu an Editör Fil'in takımındayım. Neyse başlayınca.
Lan gidin A B bir yere gidin.
Evet.
Bu arada bir kişi A F K bilginiz olsun.
Kabul eder misin?
Ney?
Ederim ederim ederim. Ama kazanırsak ederim.
Kişi A F K.
Okey.
Ana!
İlk defa senin yayınına
Duman indi. Duman Ortada düşman görüldü.
Tamam. Ya, yanlış yere konuştum.
Girdi ben.
Ayakta kalan son
A F K A F K.
Oo.
A F K'yı vursan.
Vurayım mı vurmayayım mı?
Vur vur. Ya biraz bekle ya biraz beklesin.
vur, vur ya.
Tamam bekleyeyim.
Telefonu bir elinize alabilir misiniz?
Aha başlıyor.
Spike yerleştirildi.
Ah!
Geldi geldi vurun.
Ah, Pinge bak adamın. yirmi F P S ile oynuyor herhalde.
Arkadaşlar yenersek hepinizi arkadaş ekliyorum, tamam mı?
Abi ben seninle arkadaş ekleyeyim zaten.
O zaman yene, yenersek sen de çıkarıyorum. <laughs> Yok yenilirsek.
Ne?
Yenilirsek de çıkarıyorum.
V P ver bize, V P V P.
Seni alabilir miyim? Şerif deseni.
Şerif desen alırsın kardeşim tabii ki.
Ekipman lazım.
Bize V P versen onu değil. V P istiyorum.
Ya Yusuf ya şeyimi kuruttun zaten.
Al, al, al.
Silah burada.
Sağ ol.
Adam da Kuronami Şerif.
Sen benimsin Reyna.
Hadi arkadaşlar kazanabiliriz ya, kazanabiliriz. B'yi B'yi Allah mı koruyor?
Evet.
A'da düşman
Ananı satayım, adam ne yapıyor?
Bariyer.
Evet,
Bu tam geldi mi özel oyunda?
Evet. Hadi lan K.
Spike A'da düştü. Spike A'da. Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam bu arada orada.
Ahmet Kaya'nın Sage'ini çalarsam böyle olur.
Ne ya, sus bir sen Allah.
Ne diyorsun ne? Çaldın işte.
Çaldın işte.
Ee?
Ee?
Tamam.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bela.
Bela.
Cehennem zebanesi gibi takımım var ya.
Dostum.
Kronomi atar mısın?
Bende de Kuronami var.
Teçhizat lazım. Ee, şimdi
Kronomi atar mısın?
Site savunun arkadaşlar lütfen. Teşekkürler.
Yardım. Yardım. Ben bir de bakıyorum.
Al deseni alabilir miyim?
Alabilirsin, ne istiyorsun?
Kronomi.
Bende de Kuronami var.
İste kanka iste. Niye istemedin?
Ah.
Birisi ölür atarsın, birisi ölür.
Benim eğime ne olmuş ya?
Ben sana sonra veririm bir dakika. Hiç.
Spike ortada düştü.
Lan baba! Öleceğim, öleceğim koş, öleceğim koş, öleceğim.
Spike burada.
Adamlar ağzımıza sıçtı.
Hadi bunu yaparsak hadi.
Hadi abi smoke içi.
Duman atıyorum. Tam alnının
Şimdi eğlenme sırası bende.
Gökte ne var?
Hasar vermeyin.
Spike yerleştirildi.
Ace.
Silah var.
Biriniz oradan gidin, biriniz oradan gidin.
Burası.
Ha.
Ben de geliyorum.
Kuvvet işareti burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya. Abi bunu helal olsun.
Bir de göstermem belki istemez ya.
Bire dört, üç.
Abi bela. Hadi be.
Ya amına koyayım, altı kişi mi vurayım ben ya?
Bağırma.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hayatta kalmak
Her şey yeterince adildi.
kal.
Fil. Aynı anda karakter seçtik, aynı anda insan aldık.
Clove'un sesi Tadik'e benziyor lan.
Ee,
Başka hangi desenlerim?
Ben Tadik'im.
Evet,
Ama Tadik'i ekipten attık.
Tamam mı?
Niye?
Başka hangi desenlerim var?
Abi takas yapalım mı?
Ne takas?
Üçünüz birden A gelmeseniz olur mu? Benim burada duvarım var.
Düşmanlığa vakit yok.
Lan
Atsanıza, istedim atsanıza, istedim atsanıza, istedim atsanıza, istedim atsanıza. Eyvallah Adana. Adana dokuz bin krediyi ne yapıyorsan yap.
Vandalını Abi al. Abi. Attım
Duman atıyorum.
Ee, peki havuç adam o duvar ne kanka?
Güzel bir duvar. Siz atmıyorsunuz hiç öyle duvarlar.
Bak Sage instalook.
Spike yerleştirildi.
Reyna ben senin?
Kim atıyor o duvarı?
A'da düşman görüldü.
Dikkat patlayıcı.
Gözlerini kapatın.
Aa smoke içi birini vurdum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Tek güvenim sensin. Tek güvenim sensin. Hadi ultim var.
Aldım, jet aldım, jet aldım bunu.
Ultim var sonra. Hızlı olmasın. Bomba patlayacak. Hızlı olmasın.
Neyse ne.
Tek güvenim, tek güvenim de gitti ya. Ben, ben bir şey demiyorum.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı. Düşecekseniz
Yanımdayken düşün.
Top atabilir misin?
Atarım. Gel.
Ekipman lazım. Sağ ol.
Ne oluyor lan?
Silah burada.
Oğlum şaka yapıyoruz, niye sövüyorsun?
Ben mi sana söylüyorum?
Senin
İlk defa EditörFil'le oynuyorum.
Oha.
D planına geçiyor.
ben otuzuncu defa oynuyorum. Oğlum dalga geçiyorum, ilk defa oynuyorum ben de.
Ben de mi ilk defa?
Yok, editör benim her hafta giriyoruz.
Tejo şey E'ni at, E'ni at, E'ni at.
Akrabam mı?
E'ni at. Tejo E'ni atsana.
Ortada düşmanlar var.
EditörFil benim halam.
Burası. Dolduruyorum.
Ya biraz karıştınız ya. Ben de
A'ya girin, A'ya girin.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
G C.
Elinize sağlık.
Sana kanka.
yetmiş G C.
Özür dilerim.